Evet arkadaşlar, bugün Minecraft'ta şey oynuyoruz. Minecraft'ta Minecraft oynuyoruz. Evet. Şimdi ağaç keselim arkadaşlar. Keselim arkadaşlar. Hemen keselim. Evet. Bugün planım oyunu bitirmek. Evet, 3 tane oldu. Şunu da keselim. Evet, şimdi şey yapalım. Meşe kalasları yaptık şimdi. Şey yapma masası. Biraz daha yapalım. Önce kendimize şey alacağız. Evet. Kılıç yapalım. Biraz şey alalım. Biraz. Evet, bundan şu kalasları nasıl olacak? Tamam. Olmuyor ya. Bir şeyim var arkadaşlar, odunum. Ay. Ne olmuyor ya? Olmalıydı ha. Evet. Yaptık. Şimdi biraz çok yapalım. Tamam. Yaptık. Şimdi de şey yapalım. Tamam. Tahta kürek de olsun. Tamam. Şimdi şey gitmemiz lazım. Şey meşe fidanı yapalım şuraya. Unutmayalım. İnşallah büyük olur. Tamam. Şimdi de mağaraya gideceğiz. Evet arkadaşlar. Önce bir şey yapalım. Biraz taş alalım arkadaşlar. Hadi.
Kömür bulmak arkadaşlar. Kömür bulduktan sonra taşlardan şey yapacağız. Göremiyorum. Bu ne ya? Bu da taş. Bulamadım arkadaşlar. Biz daha kazalım. Gelin. Arkadaşlar geri dönmem lazım. Şöyle. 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 Tamam. Tamam arkadaşlar. Şimdi ilk kendimize taş kazma, taş kılıç yapalım. Evet. Şimdi de fırın yapalım. Fırın olmalı. Nerede ya? Şuradan alalım. Aldık. Evet, kömür bulmamız lazım arkadaşlar. Kömür bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, kömür bulamadım. Neyse. Şimdi şey yapalım. Hayır. Hayır. Ay. Aa, kömür arkadaşlar. Buraya nasıl gideceğim ya? Orada etler var. Lav var arkadaşlar. Bu nasıl bir mağara? Yüz büyük. Kesin burada elmas vardır arkadaşlar. Önce kendimize. Evet. Ben mağaraya gitmek için biraz toprak kullanıp yapacağım.
Evet, alalım. Taş yapalım. Arkadaşlar gece olmasın. Hatta kalacağız bilmiyorum. Şöyle ev yapalım. Şöyle toprak yapalım. Tamam. Yanlışlıkla. Of ya. Bir tek yapacağım. Bir küçük bir hayır. Şöyle, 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 şöyle yapalım. Evet, küçük arkadaşlar. Nasıl yapacağımı bilmiyorum. Of ya. Arkadaşlar zombi sesi geliyor. Hayır, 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 hayır. Öldürmem lazım ya. Öldü arkadaşlar. İskelet mi? <gasps> Evet. Yün almam lazım. Evet çıktı mı? Neyse. Bir ev yapayım dedim. Çok kötü oldu. Şimdi sabah olmayı bekleyeceğim ki şey. Aa, koşun, koş. Arkadaşlar bitti. Öleceğim galiba. Evimin önünde evim var. Hayır. Hayır. Arkadaşlar. Allah. Allah. O nerede? Git ya, git ya, git ya. Neyse arkadaşlar şeyde durdum bari. Her şey gitti ya. Ama geldi. Bir şey var mı? İnşallah bir şey yok. Şimdi de büyük geldi ya. Bir canım kaldı arkadaşlar. Of, öldürdüm. Hemen sabah olsun ya. Öleceğim çünkü. Konuşalım. Aha.
Bir canım ya, ne yaptım? Şey nerede? Heh, şurada şeylerimi gördüm. Alın. Al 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 al. Öldürecek. Al ya. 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 Ne saçma bir şey. Ben nerede tuttum ya? Heh. Nerede? Şeylerim nerede? Allah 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 Allah. Allah. Öldürüyorlar. Aa, her şeyim gitti şey. Of. Bunu da alalım. Bunu. Git git, öldüm arkadaşlar. Öldüm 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 öldüm. Hayır. Git ya. Yeter ya. Sabah olsun. Aha, eşyalarım.